En zengin adamlarındandı. Zaman zaman devlete bile borç veriyordu. Malikanesinde oldukça büyük ve korunaklı bir odayı servet kasası olarak kullanıyordu. Bir gün hazinesine girdi ve yanlışlıkla kapıyı üstüne kapattı. Oda çok özel inşa edildiği için ne kadar bağırıp çağırdıysa, yardım istediyse sesini kimseye duyuramadı. Zaman zaman eve gelmediği için evdekiler onu arama ihtiyacı da hissetmedi. Günler sonra cesedi bulunan Lord bir şekilde parmağını kesmiş ve kanıyla şu cümleyi yazmıştı. Dünyanın en zengin insanı olan ben, açlıktan ve susuzluktan ölüyor. Dünya hayatında mal ve servetin her şeyi çözdüğünü sananlara ithaf olunur.
Kalıcı ve ebedi olan ahiret hayatını, dünyanın süslerine değişip, Rabbini her türlü şirki koşarak, hadsizlikte sınır tanımayan insanlar, yarın ölecekleri zaman hadlerinin nasıl bildirileceğini keşke bilselerdi.